Hakkında pek bilinmeyen bazı ilginç bilgiler. Futbolculuk genlerinden geliyor. Haaland'ın babası da bir futbolcuydu. Babası L G'de ve forması giymiş bir oyuncuydu. Ve bu yüzden genç yaşta futbola ilgi duymaya başladı. Atletizmde de başarılıydı. Sadece futbolda değil, aynı zamanda atletizmde de yetenekli bir gençti. beş yaşındayken uzun atlamada bir nokta altmış üç metre ile yaş grubunda dünya rekorunu kırmıştı. Bu atletik yetenekleri, saha içinde de hız ve çeviklik açısından ona avantaj sağlıyor. Doğduğu yerde futbola başladı. Norveç'te doğan futbola Feke isimli küçük bir kulüpte başladı. İlk profesyonel sözleşmesini de bu kulüpte imzaladı. Mükemmel bir uyku düzeni var. Performansını en üst seviyede tutmak için çok sıkı bir uyku düzenine sahip. Mavi ışık engelleyici gözlükler takarak uyku öncesi beynini rahatlatıyor ve uykusunun kesintisiz olmasına dikkat ediyor. Günlük altı bin kalori tüketiyor. Vücut yapısını ve performansını koruyabilmek için günde yaklaşık altı bin kalori alıyor. Diyeti genellikle yüksek protein içeriyor ve buna özellikle yerel Norveç etlerini dahil ediyor. Ronaldo'nun diyet ve beslenme planlarını örnek aldığını da söylemişti.